Allah bana bu nimeti niye verdi? Hayatı niye verdi? Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Vazife başıma gelen işler hikmetsiz olabilir mi? Sıkıntılar hikmetsiz olabilir mi? Belalar hikmetsiz olabilir mi? Büyüklerin kaynağının en büyük olan Allah olduğunudur. Kayyumdur. Kendisine ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa onu sen biliyorsun ey Rabbim. Günahlarımı sen biliyorsun ey Rabbim. Beni af. Bakışlardaki hainliği de sinelerin içinde olanları da olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen. Selamünaleyküm. Bu haftaki sohbetimize hoş geldiniz kardeşlerim. Bu hafta beraber Cenab-ı Hakk'ın isimlerini tefekkür edelim istiyorum. Daha doğrusu böyle bir seriye başlayacağız. sekiz on videoda Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sını, yani güzel isimlerini anlamaya ve tefekkür etmeye gayret edeceğiz. İşte dua ederken bu esmaları söylüyoruz. Cevşen okuduğumuzda, Kuran okuduğumuzda, hadislerde bu isimleri görüyoruz. Tesbih çekerken bu isimlerle tesbih çekiyoruz. Ya Alim, Ya Kadir diyoruz. Ya Hay diyoruz, Ya Kayyum, Ya Rezzak diyoruz. Evet, bu isimlerle dua ediyoruz. Bu isimlerle zikir çekiyoruz ama bu isimleri söylerken aslında ne dediğimizi tam olarak bilmiyoruz. İşte tam olarak öğrenmek için, tam tefekkür etmek için mesela Ya Alim, Ya Hay, Ya Kayyum dediğimizde ne dediğimizi tam öğrenmek için bir sohbet serisine başlıyoruz. Bu ilk sohbetimiz. Bu akşam Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sından birkaç ismi beraber tefekkür etmeye gayret edeceğiz ve Alim isminden başlayacağız. Neden? Çünkü ilim tahsil etmeye başlıyoruz ya. O yüzden bu esmadan başlayalım diye düşündüm. Alim derken, ya Alim derken, bu esma ile Cenab-ı Hakk'ı tarif ve tavsif ederken ne diyoruz? Allah olmuş olanı, olmakta olanı ve gelecekte olacak şeyleri bilen, kendisine kainattan hiçbir şey gizli kalmayan ve ilmi küçük, büyük, zahir ve batın her şeyi kuşatandır diyoruz. O uçsuz bucaksız fezada, dünyanın en derin merkezinde gizlenen şeyleri, denizlerde ve karalarda olup bitenleri, yere gireni ve ondan çıkanı, gökten ineni ve oraya yükseleni, gökte olsun yerde olsun söylenen her sözü bilir diyoruz. Rabbimiz ayet-i kerimelerde bu manaları bize ihsas ediyor. Mesela bir ayet-i kerimede buyuruyor ki yaratan bilmez mi? Yani bu ayet-i kerimeyle Rabbimiz bize neyi bildiriyor? Yaratıcı olan nasıl olur da yarattığını bilmez? Elbette bilir. Belki mahluk yaratıcısından habersiz olabilir ama kesinlikle yaratan Allah ondan habersiz olamaz. Öyle ki onun her zerresini dahi bilir. Ayet-i kerime bu manayı ihsas ediyor. O Allah yarattıklarının hücrelerinden bile haberdardır. Çünkü o mahluk Allah'ın izniyle nefes alır. Onun vücudundaki her organ Allah'ın koyduğu kurallara göre işler. Dolayısıyla hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Rabbimiz ayet-i kerimede ne buyuruyor? Lütfen bu ayet-i kerimeleri dikkatli dinleyelim. Rabbimiz buyuruyor ki gökte ve yerde olanlar Allah'ındır. Her insan şu anda ne yapıyorsa Allah onu bilir ve insanların huzuruna döndürülecekleri kıyamet gününde yaptıklarını onlara tek tek haber verecektir. Yani ayet-i kerime bize bildiriyor ki Allah insanın aldığı her nefesi, attığı her adımı ve kalbinden geçenleri, yani her şeyi bilir. Onları hafızasına yazar, omuzunda meleklere yazdırır, kaderin levhalarına yazar ve Allah her şeyi zerre kadar iyiliği ve zerre kadar fenalığı bilir ve kıyamet gününde insana bütün yaptıklarını haber verecek olandır Allah. Yine başka bir ayet-i kerime var. Rabbimiz buyuruyor ki gökteki ve yerdeki varlıklar gibi bu ikisi arasında kalanlar da, hatta yerin derinliklerinde olanlar da O'nundur. Kişi ister sözünü açığa vursun, isterse içinde saklasın. Allah onu bilir. Hatta Allah gizlinin gizlisini de bilir. Yine başka bir ayet-i kerime var. Onda da Rabbimiz buyuruyor ki Allah'ın bilgisi dışında bir yaprak bile dalından düşmez. Bir tane bile toprağa girip filizlenmez. O her şeyi çok önceden apaçık bir kitapta kaydetmiştir. Allah'ın ilminin nihayetsizliğini gösteren ayetler bunlar. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki Allah bakışlardaki hainliği de sinelerin içinde olanları da bilir. Yani Allah insanın kalbinden geçirdiği her şeyi de bilir. İşte bu ve benzer ayet-i kerimelerin ışığında diyoruz ki Allah her şeyi bilir. Onun için gizli ve açık farkı yoktur. Olmuş ve olacak her şey onun ilmi dahilindedir. Onun ilmi eksiksizdir. Sonradan ve bir vasıtayla kazanılmış bir ilim değildir. Allah için yanlış bilme düşünülemez. Biz annemizin karnındayken dokuz ay boyunca göze, kulağa, ele, ayağa, mideye, bağırsağa vesaire ihtiyacımız yoktu, değil mi? İleride bunların bize lazım olacağını da bilmiyorduk ki annemizin karnındayken, ama bizi yaratan Rabbimiz dünyaya gözümüzü açacağımız anda bu organlara ihtiyacımız olduğunu biliyordu ve bu organları bize ihsan ve ikram etti ve eksiksiz bir şekilde verdi. Bunlar gibi hiç haberimiz olmadan karşılanan ne kadar çok ihtiyacımız var, değil mi? İşte Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki hiç yaratan Allah yarattığını bilmez mi? Bilir ve onun bütün ihtiyaçlarını Allah verir. Sadece insan mı? Bizim gibi sayısız canlılardan her birine daha annelerinin rahimlerinde ya da tohum ve çekirdeklerde, yumurta ve yumurtacıkların içerisinde iken özel bir nitelik, özel bir şekil, özel bir ses, özel bir parmak izi, özel bir yüz, özel bir tat, özel bir koku Kim veriyor? Allah. İşte bütün bunların hepsi Allah'ın ilminin sonsuzluğunun delilleridir. Hem de en küçük varlıktan en büyüğe kadar her şeyde gözetilen hikmetler, faydalar, tertipler, düzenler, ölçü, ahenk, sanat, güzellik, lütuf, ihsan, sürat, kolaylık. İşte bütün bunların hepsi Allah'ın ilminin sonsuzluğuna delildir. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bizi ve bütün mahlukatı Allah bilir ve şefkatle himaye eder. Her dertlinin ahını işitir, her muhtacın ihtiyacını bilir. Çok merhametli bir şekilde onların imdadına koşar Allah. İnsanın rızka ihtiyacı olduğunu bilir. Doğar doğmaz memeler musluğundan süt gönderir Allah. Kabilesinden cüda olmuş, yalnız olarak gurbete düşmüş, denizin dibinde bir böceği lisanı ihtiyaçla yaptığı duayı duyar ve bilir Allah ve onun ihtiyacını ona gönderir. Yoksa serseri tesadüf, kör kuvvet, sağır tabiat, cansız, hissiz sebepler, basit istila edici unsurlar hiçbir cihetle bilerek, görerek, hikmetle, merhametle, şefkatle iş yapamazlar. Kainatta görünen merhametten, şefkatten, hikmetten, bilerek iş görmekten anlıyoruz ki, o merhametten anlıyoruz ki, o şefkatten anlıyoruz ki, o işlerin arkasında ilmi sonsuz olan bir Allah var. İşte bir insan Alim ismini anlasa, Cenab-ı Hakk'ın ilminin her şeyi kuşattığının farkında ve şuurunda olsa ne yapar? Kendine çeki düzen verir. Sözlerine, davranışlarına dikkat eder. Der ki her şeyi bilen Allah elbette benimle ne yaptığımı biliyor. Her anımı kaydediyor. Her attığım adımı kaydediyor ve beni hesaba çekecekler. İlmi sonsuz olan bir Allah'tan kaçılmaz der ve attığı her adıma, yaptığı her işe dikkat eder ve her an Allah'ın manevi huzurunda olduğunun şuurunda yaşar ve iyi bir kul olmaya gayret eder ve ellerini kaldırıp bu isimle dua ederken, yani Ya Alim derken, Ya Alim diye Allah'a yalvarırken şunları ifade eder. Ey Rabbim, sen benim en derin, en gizli arzularımı biliyorsun. Ben onları sana arz ediyorum. Halimi sen biliyorsun ey Rabbim. Kusurlarımı sen biliyorsun ey Rabbim. Günahlarımı sen biliyorsun ey Rabbim. Beni affet ey Rabbim. Her şeyi sen bilirsin. Senin bilip de benim bilmediğim nice günahlarım var. Onları da affeyle, merhamet eyle ya Rabbi der. Hakkımda neyin hayırlı olduğunu, neyin hayırsız olduğunu sen biliyorsun. Öyleyse beni hayırlı işlerde muvaffak eyle der. Şerli işlerden de beni muhafaza eyle der. Yani insan elini kaldırıp ya Alim diye dua ettiğinde Allah'ın her şeyin en iyisini sen biliyorsun. Benim hakkımda hayırlı olanı bana ihsan eyle der. Dolayısıyla biz Cenab-ı Hakk'ı zikrederken ya Alim dediğimizde, dua ederken ya Alim dediğimizde, tefekkür niyetiyle ya Alim dediğimizde bütün bu manaları düşünürsek inanın o esmadan kainat kadar bir mana süzer, kainat kadar bir sevap kazanır, kainat kadar bir hayrı cebimize koymuş oluruz. Rabbim onlardan olabilmeyi hepimize nasip etsin. İkinci esmamız ya Azim. Ya Azim diyoruz ya. Azim kelimesi de Kur'an'da altı yerde geçer. Azim, Allah'ın büyüklüğüne ışık tutan bir esmadır. Rabbimiz ayet-i kerimede buyuruyor ki Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisine ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var hepsini bilir. Mahlukat ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle azimdir. İşte Azim isminin tezekkür edildiği ayet-i kerimelerden birisi bu. Allah'ın büyüklüğünü anlatan ayet-i kerimelerden birisi bu. İşte Azim ismi azameti ifade ediyor. Allah'ın kudret ve izzetini ifade ediyor. Allah'tan başka her şeyin büyüklüğü sınırlıdır ve izafidir. Allah'ın büyüklüğü ise mutlaktır ve kendindendir. Allah hiçbir aklın düşünemeyeceği kadar büyüktür. Allah'ın azameti bütün mevcudatı ihata eder, sınırsızdır, ebedidir ve bütün alemlere hükmeder. Göklerde ve yerdeki bütün cisimleri kudretinin emir ve tasarrufu altına alarak çalıştırır Allah. Bütün alemde saltanatının eserleri müşahede edilir Allah'ın. Allah öylesine büyüktür ki zerrelerden güneşlere kadar bütün mevcudatı hükmüne boyun eğdirip idare eder Allah. Yine şu kainatta mevsimlerin değişmesi gibi muhteşem icraat, gezegenlerin uçaklarınkini andıran azametli hareketleri, yeri insanlara beşik, güneşi canlılara lamba yapmak gibi müthiş tesirler, ölmüş, kurumuş, kocaman yer küresini yeniden diriltip süslendirmek gibi geniş tahvilat. İşte bütün bunların hepsi gösteriyor ki perdenin arkasında muazzam bir rububiyet var ve muhteşem bir saltanat var. Yani azim olan Allah var. Allah'ın öyle azametli bir saltanatı var ki arştan, ferşe, yıldızlardan, sineklere, meleklerden en küçük bir canlıya, gezegenlerden zerrelere kadar her şey ona itaatle secde eder.
Kulluk eder, ona hamd eder ve onu tesbih eder. Mesela Rabbimiz bir ayet-i kerimede buyurur. Biz güneşi bir lamba yaptık. Bu ifadeyle Rabbimiz şu manaları ihsas eder. Bu alem bir saraydır. İçinde olan eşyanın ise insan ve canlılar için hazırlanmış süsler, yiyecekler ve malzemeler olduğunu ihsas eder Rabbimiz ve o sarayın damında asılı olan güneşin de itaatkar bir mum olduğu bize bildirilir. Yani dünyadan bir milyon üç yüz bin defa büyük olan güneş, dünya sarayının damında itaatkar bir mumdur der. İşte bu ifadeyle Allah'ın büyüklüğünü, haşmetini, azametini nazara verir ayet-i kerime. Bakın, yaratılmışlar kendi aralarında içlerinden işte bazıları hakkında ne diyoruz? Büyük diyoruz değil mi? İşte büyük bir komutan diyoruz. Büyük bir insan diyoruz. Büyük bir yazar diyoruz. Onları büyük diye tavsif ve tarif ediyoruz. Aslında iyi düşündüğümüzde her akıl sahibi tasdik eder ki büyük dediğimiz bütün adamları bir damla sudan yaratan ve onlara büyüklük vasfını kazandıran, kudret ve kabiliyet bağışlayan büyüklerin büyüğü olan Allah'tır. Azim olan Allah'tır. Dolayısıyla sevilmeye layık olan, saygı gösterilmeye layık olan da Allah'tır. Aslında her göz attığımız noktada Allah'ın yarattığı bir değil, milyarlarca eser görüyoruz değil mi? Bir çimen yaprağı Allah'ın sanatındaki büyüklüğü gösteren bir kitap değil midir? Ufak bir çimenin yaprağında Süleymaniye Camisi'nden daha fazla sanat incelikleri yok mudur? Vardır. İşte Süleymaniye'ye bakıp ne kadar büyük bir mimarsın ey Mimar Sinan diyoruz ya, Rabbimizin yarattığı bir esere de bakıp kadim olan, baki olan, büyük olan sensin Rabbim dememiz lazım. Özetle bu azim isminden ders alan bir mümin, Rabbimizin büyük bildiğimiz tüm insanların yaratıcısı olduğunu, herhangi bir kimseyi tanrılaştırırcasına yüceltmenin doğru olmadığını, tüm yaratılanların eşit olduklarını bilir ve bu isimden bu manaları süzer ve çıkarır. Ve kimseye tepeden bakmaz ama kimsenin karşısında da eğilmez. Çünkü tüm büyüklüklerin kaynağının en büyük olan Allah olduğunu bilir. İşte bir insan bu esmayla Allah'ı tanısa, Allah'tan gereği gibi korkar, ona itaat eder, isyan etmez, nankörlük etmez, emirlerine ve yasaklarına saygı gösterir ve onları çiğnemez. Aynı zamanda da böyle bir Allah'ın kulu olduğunu hisseder ve dünyada o büyük görünen küçüklerden de korkmaz. Rabbim bu esmanın manalarını anlamayı ve onlarla amel edebilmeyi ve bu ismi tefekkür edebilmeyi hepimize nasip etsin.
Üçüncü esmamız Hakim. Ya Hakim diyoruz ya, Allah hikmetle iş görendir diyoruz ya. Yani Allah'ın bütün fiilleri isabetlidir, sanatlıdır, maharetlidir diyoruz ya. Gelin bu Hakim ismini beraber daha derinlemesine tefekkür etmeye gayret edelim. Bakın, Allah'ın ortaya koyduğu bütün ölçüler, hükümler sonsuz bir hikmetledir. Varlıklara tefekkür nazarıyla baktığımızda aslında her şeyde bir düzen ve ölçü görüyoruz değil mi? Canlı cansız bütün yaratılmışlarda en faydalı, en uygun, en kullanışlı şekli görüyoruz değil mi? En ince, en hafif sureti görüyoruz. En kısa yolu ve en kolay tarzı ve o tarzın kullanıldığını görüyoruz. Manasızlığa, gayesizliğe, gereksizliğe yer olmadığını görüyoruz. Her şeye değeri nispetinde kabiliyet verildiğini görüyoruz. Hiçbir şeyde israf görmüyoruz. Varlıkların bu sır ve inceliklerini, ölçü ve düzenini, gaye ve hikmetlerini inceliyoruz, araştırıyoruz değil mi? Dünyadaki bütün fenler bunları araştırıyor. Biyoloji, fizik, kimya, botanik, jeoloji, astrofizik, bütün ilimler bu söylediğimiz gerçeği ortaya koyuyor. Ve Allah'ın hakim olduğunu aslında bütün kainata haykırıyor bütün fenler. Bakın, içinde bulunduğumuz asırda baş döndürücü bir hızla ilmi gelişmeler ilerliyor değil mi? En küçük bir atomun bile parçalarını inceleyebiliyoruz. Birer görevinin bulunduğunu ortaya koyuyoruz. Hele hele canlıların vücuduna yerleştirilmiş bulunan maddi ve manevi organlara, cihazlara bakıyoruz. Hakim isminin şaşalı tecellilerini görüyoruz değil mi? Vücudumuza yerleştirilmiş organların, duyguların hiçbirinin gayesiz ve hikmetsiz olmadığını fark ediyoruz. Kainattaki bütün tatları alıp değerlendiren şu küçücük dilimiz var ya, o küçücük dilimizde kainat kadar bir hikmetin ve kainat kadar bir vazifenin olduğunu görüyoruz. Ya karaciğerimize bakalım. Bakın, sadece karaciğerimizin dört yüzü aşkın görevinin bulunduğunu doktorlarımız bize söylüyorlar. İncelemişler, araştırmışlar ve tespit etmişler ve ispat etmişler. Ya en basit bir duygu sandığımız hayal gücünün bile olmaması durumunda dünyanın bizim için nasıl zindan olacağını anlatıyor ilim adamlarımız. Ya Allah hayalimize bile nice hikmetler yüklemiş. Mesela anlama, düşünme, fikir yürütme, sentez, hayal etme gibi birçok fonksiyona sahip olan beynimiz epitopuna kadar bir buçuk kilo ağırlığında. İşte o bir buçuk kilo ağırlığındaki o beyinde altmış bin nöron var ve bütün bu faaliyetler o nöronlarla yürütülüyor sebep noktasında. Ya bu nöronlar bu işlerin üstesinden gelebilir mi? Hayır. Onlara o vazifeyi veren, binlerce hikmet yükleyen, işte hakim olan Allah'tır. Tıp ilminin penceresinden bakın, dünya bir eczane. Kimya ilminin penceresinden bakın, dünya bir laboratuvar. Matematik ilmine göre sayısız yaratıklara rağmen son derece hesaplı ve geometrik bir düzenin hakim olduğu harika bir eserdir şu matematik ilmine göre şu dünya. Bir mimarın nazarında alem doruk noktada bir mimari eserdir. İktisat alanında çalışan ilim adamlarına göre şu içinde yaşadığımız dünya her ihtiyaca cevap verecek tarzda yapılmış bir ambardır, bir depodur. Bir askerin gözünden baktığınızda büyük bir ordugahtır bu dünya. Dolayısıyla hangi ilmin gözünden bakarsanız bakın, bu dünya hikmetlerle, gayelerle, vazifelerle tavzif edilmiş ve her zerresine kainat genişliğinde hikmetler yerleştirilmiş muntazam, mücessem bir kitaptır. Elbette bu kitabın katibi hakim olan Allah'tır. Aklı olan bunu görür. Aklı olan bunu anlar. İşte bir mümin. Yani bu isimden ders alan bir mümin gerek varlıklar aleminde gerek kendi hayatında meydana gelen acı, tatlı her ilahi icraatın sayısız hikmetleri bulunduğunu düşünerek ne yapar? Sıkıntılara sabreder. Ya Allah tek bir zerreyi bile hikmetsiz, vazifesiz, gayesiz yaratmamışken benim başıma gelen işler hikmetsiz olabilir mi? Sıkıntılar hikmetsiz olabilir mi? Belalar hikmetsiz olabilir mi? Değil. Bunların da bir hikmeti vardır der ve o hikmetleri okur ve rahat eder. O sıkıntılara sabreder. Nimetlerin de veriliş hikmetini araştırır. Allah bana bu nimeti niye verdi? Hayatı niye verdi? Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum? Vazifem ne? Bunları sorgular. Allah'ın büyüklüğünü anlar ve ömrünü ibadetle, kullukla geçirmeye gayret eder. Kainattaki bu sayısız ince hikmetler üzerinde düşünür, ibret alır, Allah'ın büyüklüğünü daha iyi anlamaya gayret eder. Allah'ın yarattığı her şeyde birçok hikmet olduğu gibi Allah'ın emirlerinde ve yasaklarında da sayısız hikmetler olduğunu anlar ve ona göre amel eder ve ona göre hareket eder. Dolayısıyla bir insan Hakim ismini anlasa gerçekten mükemmel bir kulluğa doğru çok büyük bir adım atmış olur. Dolayısıyla bir insan Hakim ismini anlasa, Allah'ın bu hayatı kendisine vermesinin birçok hikmeti olduğunu anlar. Ömrünü abes, boş, hikmetsiz, faydasız şeylere sarf edip tüketmez. Allah'ın Hakim ismine cami bir ayna olmaya gayret eder. Ömrünü Cenab-ı Hakk'ın rıza dairesinde geçirir.
Şu ana kadar sadece üç esmayı, o da cüz'i bir şekilde tefekkür edebildik. Alim, Azim, Hakim, bu esmaları tefekkür edebildik. Rabbim bu esmalardan azami manada istifade edebilmeyi hepimize nasip etsin. Dediğim gibi bu uzun bir seri olacak. Her sohbette böyle üç dört esmayı beraber tefekkür edeceğiz. Rabbim bu esmaları anlamayı ve onların ifade ettiği manalarla amel edebilmeyi hepimize nasip etsin. Gelin şimdi de bu hafta okunan ayetlerin, surelerin, hatimlerin duasını beraber yapalım. Başımızda maddi manevi sıkıntılar var, belalar var. O sıkıntıların izalesine vesile olmasını da niyet edelim ve yapılacak bu duaya hep beraber amin diyelim. Vakit ayırdığınız için kardeşlerim Allah sizden razı olsun. Bir dahaki sohbetimizde görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kfina bihalalike an haramik ve agnina bifadlike ammen sivak. Allahümme faliqal isbahi ve ca'ilel leyli sekenen ve'ş-şemse vel kamera husbana. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر وأمتعنا بسمعنا وبصرنا وقوتنا في سبيلك. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة تعطيها من تشاء وتمنعها من تشاء، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم يا مفتح الأبواب افتح لنا خير الأبواب. اللهم قنعنا بما رزقتنا وبارك لنا فيه واخلف علينا كل غائبة لنا بخير. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. Ey Rabbimiz, bize helal rızık nasip ederek bizi haramlardan koru. Lütfunla bizi senden başkasına muhtaç etme. Ey Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in, Azrail'in, İbrahim'in, İsmail'in, İshak ve Yakub'un Rabbi olan Allah'ımız! Ey bereketleri indiren, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı indiren Rabbimiz! Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık hak ve yegane malik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. Ey Rabbimiz, ey Rabbimiz, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi, ey büyük olan arşın sahibi, senden bizi helal ve hoş bir rızık ile rızıklandırmanı istiyoruz. Senin rahmetinle ey merhametlilerin en merhametlisi.
Sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan Rabbimiz, bize borçlarımızı ödemeyi ihsan eyle. Bizden fakirliği gider, kulağımızı, gözümüzü ve kuvvetimizi senin yolunda kullanmayı nasip eyle. Ey mülkün maliki olan Rabbimiz, sen mülkü dilediğine verirsin, mülkü dilediğinden çeker alırsın. Dilediğini aziz kılarsın, dilediğini zelil kılarsın. Hayır senin elindedir, muhakkak sen her şeye kadirsin. Ey kapıları açan Rabbimiz, bize en hayırlı kapıları aç. Bize verdiğin rızık konusunda bizi kanaat sahibi yap ve rızkımızı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bize ihsan eyle. Ey Rabbimiz, bizi bağışla, bize merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır, bize afiyet ve hayırlı rızık ver. Ey Rabbimiz, bizi kazana razı kıl, bize takdir olunanı bizim için bereketlendir. O hale gelelim ki tehir olunanın tacilini, tacil olunanın da tehirini istemeyelim. Allah'ım hanelerimize bereket, afiyet ve huzur ihsan eyle. Bize senden başkasını el açtırma, azla yetinebilmeyi nasip eyle. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını göster. Ve bizi makarr saltanatına celbet, bizi bu çöllerde mahvettirme. Bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme, sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rab, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Rab, kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.